Geldik Angelina Jolie. Günlerdir e, dünya onun haberini konuşuyor. Çünkü göğüslerini aldırmıştı. Angelina Jolie bu kez de rahmini aldırmak istiyor. Ama doktorlar olmaması gerektiğini söylüyor.
Bu şekilde yumurtalıklarını aldırarak, rahimini aldırarak, bundan ürettiği hormonlardan e, yoksun kalırsa, bu işin iki ucu da keskin bir bıçak olduğunu görüyoruz.
Testler yüzde seksen yedi meme kanseri riski dedi, memelerini aldırdı. yüzde elli yumurtalık kanseri de tehdit edince rahmini de aldırmaya karar verdi. Profesör Doktor Bülent Tıraş, Angelina Jolie'nin kararına karşı çıktı.
Sayın Jolie'nin bu kararından sonra kadınlar koşa koşa doktora gidip memelerini, yumurtalıklarını, rahimlerini aldırmak isterlerse ne olacak?
Ünlü oyuncunun annesi iki bin yedi yılında meme kanseri nedeniyle hayatını kaybetmişti. Jolie de genetik taşıyıcıydı. Kanser riskini ortadan kaldırmak için radikal kararlar aldı. Profesör Tıraş'a göre Oscar'lı oyuncunun ameliyat kararı riski ortadan kaldırmaya yetmiyor.
Yumurtalık olmasa bile yumurtalık kanseri yine de oluşabilir.
Tıraş bu tip riskler altında olanların tek yapmaları gerekenin düzenli kontroller olduğunu vurguladı. Hastalık oluşmadan rahim ve memeleri aldırmanınsa riskleri ciddi.
Kemik erimesi, yüksek tansiyon yaptığı gösterilmiş. Kalp damar hastalıklarında artış, ateroskleroz dediğimiz damar sertliği, görmesinden, işitmesinden cildine kadar her türlü sisteminde sorun yaşayabilir.
Sadece Profesör Tıraş değil, ünlü oyuncunun kararına Amerika Birleşik Devletleri Jinekoloji Derneği de tepki gösterdi.
Amerika'daki Jinekoloji Derneği de bu konuda bir açıklama yaptı ve e, Sayın Angelina Jolie'nin hastalara yanlış mesaj verdiğini söyledi.